Anladın mı?
Aa, anladım anladım.
Peki sen Takashi'den neden şikayetçi olmadın?
Ya niye şikayetçi olayım Takashi'den ya? Ben onu dövmeyi seviyorum. Şimdi bak şikayetçi olursam polis onu tutuklayacak, gözaltına alacak. E ben onu dövemeyeceğim. Ya Zeynep, geçen gün bir dövdüm ben bunu, bir haşat ettim. Görmeliydin ya. Bak böyle, böyle bir yumruk, böyle tekme. Bir patlattım, bir kafa attım.
Sakin ol şampiyon.
Neymiş efendim? Melis'ten uzak duracakmışız. Ya sen kim lavuksun da biz Melis'ten uzak duruyorsa?
E peki ne soracağım sana? E Takashi de Kara Kemal de aşık sana. Kara Kemal hadi hafızasını yitirdi, seni hatırlamıyor. Ama Takashi bayağı bildiğin vurulmuş.
İkisini de istemiyorum. İkisini de döveceğim. Böyle.
Ah.
Ay Zeynep. Zeynep, Zeynep'ciğim iyi misin?
Tamam. İyiyim Melis'ciğim.
Ay özür dilerim ya. Kafam kaldı bende. Seni böyle antrenman yaptırıyorum bu halinle.
İyiyim, iyiyim.
Gel otur hadi gel, gel otur. Otur. İyisin değil mi? Özür dilerim.
İyiyim.
Ya Zeynep, aklıma bir şey takıldı benim. Bu maskeli kız kimdir? Ya ikidir benim hayatımı kurtarıyor. Bir Yakuzalardan kurtardı. Bir biliyorsun nişanımda kurtardı. Hayır yani niye yardım ediyor bana? Kim bu kız?
Bilmiyorum ki Melis.